Müzik dinliyorum, git başka yerde kıl.
Öyle deme yavrum.
Of ya.
Allah'ım kızımı ıslah eyle.
Çok hızlı git.
Hız yap. Hız yap.
Sana uymamalıydım.
Olsun, çok zevkliydi.
Hadi lan.
Yeşili de severim o.
Bana mı dedin?
Ne oldu lan?
Gitti be abi.
Kim gitti?
Beni hiç sevmemiş.
Kız bıraktı seni değil mi? Üzülme ya be oğlum ya. Ben de zamanında çok sevdim. Deli gibi sevdim hem de. Hani ölürüm diyordum yani ama o da beni bıraktı gitti yani. Ve ardından dedim ki bu dünya dedim düşmez kalkmaz bir Allah var dedim. Bu da geçer dedim.
Abi.
Geçmedi amına.